Fakat yüksek irtifa da çok çok önemli. Şimdi yüksek irtifada ben kendim de direkt çalıştığım için söylüyorum. Yani bununla ilgili bir tez çalışması yaptık. Yasin Sepil'in tezini yaptık. Spor bilimlerindeki bir arkadaşın tezini biz yaptık yani beraber. Ben ko hocası, iki hocası oldu yani biri benim. Şimdi biz mesela deney hayvanlarını deniz seviyesinde koşturduk. 400 metre koşuyor. Erzurum'a geliyor, 3 hafta duruyor. Dönüyor deniz seviyesinde 700 metre koşuyor. Şimdi burada bir ekstra bir çok ciddi bir yani Allah vergisi bir durum var. Şimdi bunu dönüştürmek lazım. Bunu kullanmak lazım yani. Şimdi bu ne demek? Yani spor takımları buraya geldiği zaman 3 hafta durduğunda döndüğünde performans çok iyi olacak ve bu da 6-8 hafta sürüyor. Bu iyi etki 6-8 hafta sürüyor. Bunlarla ilgili biz işte 20'ye yakın parametre baktık. Bunların hepsi Erzurum'un lehinde. Hiç aleyhte bir şey yok. Şimdi mesela Türkiye'de birkaç irtifa merkezi var. Şimdi 900 metre irtifa merkezi yapılmış. Olmaz yani. Yani bu kadar paraya gömülmüş diyelim. Olmaz. Ama Erzurum'unki çok ilginç. Tam o irtifa ile ilgili olan yerler 2000-2500 metre yükseklikte. Şimdi 2000'in altındakilerin çok faydalı olmadığı, 2500'ün üstündekilerin de zararlı olduğu ile ilgili çok ciddi çalışmalar var. Şimdi bunlar bizimki tam 2000-2500 sanki birisi özellikle hani bizi buraya koymuş gibi
Tam orta nokta.
Evet, ölçmüş biçmiş koymuşlar desene hocam.
tam orta koymuşlar. Şimdi şehir olarak 2000 civarındayız ama 1900-2000 ama orası yani irtifa olan bölgeler 2000-2500 arası tamamı.
Evet.
Şimdi 2500 üzerinde sağlıklı değil. Çok katılaşma yapıyor.
Evet.
İşte hemoglobin seviyesi aşırı yükseliyor. Kalp krizleri neden oluyor. Aşağısı da bu sefer şeyin faydasını görmüyorsun. Yani işte burada kalmanın faydasını görmüyorsun. Şimdi orası enteresan bir şey. Dolayısıyla Türkiye'deki yüksek irtifa ile ilgili tüm merkezler boşa çıkıyor aslında. Burası bir numara.
Evet.
Şimdi bununla ilgili biz Erzurum'da şimdi bir yüksek irtifa merkezi kuruyoruz.
Üniversite olarak mı kuruyorsunuz?
Üniversite olarak, merkez olarak söylüyorum.
Evet.
Kışla ilgili çok şey anlatıldığı için bu tarafı anlatıyorum ben. Burada bu çalışmaları biz eğer bilimsel olarak güzel verilerle süsleyebilirsek bu bize çok farklı faydalar getirebilir. Ne gibi mesela? Şimdi bu kadar ciddi 2-3 ay sürebilecek faydalı etki çok büyük takımların, Şampiyonlar Ligi takımlarının ilgisini çekebilir. Bunu anlatabilirsek. Yani burada çok ciddi bir fayda var. Yani siz burada eğer kalırsanız, diyelim ki Real Madrid geldi kaldı, Barcelona'ya üstünlük sağlayabilir 2 ay boyunca. Neden? Çünkü hemoglobin çok yükseliyor. İşte 13 seviyelerinden 19 seviyelerine çıkıyor. Ve döndüğünüz zaman siz 2 ay boyunca onlardan çok daha uzun mesafe koşacaksınız. Maçın 75. dakikasından sonra 1-0 yenikken 2-1 öne geçeceksiniz. Bunun gibi bir şey var ortada. Şimdi bunu çok iyi vurgulanabilirse bu takımların Erzurum'a gelmesi, bu takımların kendi aralarında Manchester City, Real Madrid bu tip büyük takımların maç yapması Ve buradan gelen gelirlerin 100 dolar mesela olsa bir şey 5 milyon euro yapar. Erzurumspor tek maçta 5 milyon euro kazanır yani. Bu tip şeyler olabilir. Yani bu tip maçlar burada yaptırılabilir. Yani buranın önü çok açık. Biz bu noktada da mesela Atatürk Üniversitesi olarak elimizden geleni şimdiden yani yapmaya başladık. Yapacağız. Bunlar belki uzun soluklu olabilir ama yani 1-2 sene içerisinde bunları bitirmek istiyoruz yani. Bu şeyleri, bu takımların buraya gelebilmesi için de gerekli her türlü gidiş gelişler, hatta CEO'larıyla da ben görüşeceğim onların bu mevzularla ilgili. Dolayısıyla onları buraya getirtmek lazım. Çünkü belediyemiz ve burada valiliğimiz, herkes bu konulara yoğunlaşmış durumda. Geliyor takımlar buraya. Ama şu üst düzey takımların buraya niye gelmesi gerektiği noktasında yayınlarla onları ikna etmek istiyoruz.
Evet efendim, çok teşekkürler. Ben <clears throat> aslında özel bir soruyla kapatmak isterim. Çünkü sizin Erzurumspor'a sevdanızı biliyoruz. Belki üniversite olarak alanınız olmayabilir ama gönül olarak bir bağınız var. Hatta kendi evladınızın da herhalde Erzurumspor'da altyapıda yetişen bir genç.
Evet.
Erzurumspor hakkında neler söylemek istersiniz? Durumu nasıl görüyorsunuz? <laughs> Ve hem de geleceğe yönelik de gençlere ne tavsiye edersiniz?
Yeni de bir statımız olacak artık hocam.
Spor olarak.
İnşallah.
Cumhurbaşkanı burada söz verdi.
Evet, sözünü verdi. İnşallah yeni bir stadımız olacak. Cumhurbaşkanımız sözünü verdi. Şimdi Erzurumspor <clears throat> bizim tabii kırmızı çizgimiz, onu biliyorsunuz. Bu sene inşallah çıkacağız yani. Görüntü o. Biz öyle görüyoruz daha doğrusu. Böyle bir iki sonuç olabilir. Teknik direktörümüze güveniyoruz. Çıkacağımızı düşünüyoruz. Yani taraftarımız da çok iyi. Ben görüyorum yani çok güzel destekliyor. Çok iyi taraftarımız var. Ben çıkacağım takımın da iyi olduğunu düşünüyorum. Orta saha falan, forvet hepsi iyi. Ya buradan çıkarız biz diye ben öyle umut ediyorum. Zaten sene sonunda bizim performansımız Erzurumspor'un durumuna bir bakın. İkinci dönem hep artar. Bakın geçmişe. Performansımız hep artar. Dolayısıyla ben çıkacağımızı ciddi düşünüyorum. Bir de benim gittiğim maçların hepsini kazanıyor. Onu fark ettim.
O zaman tüm maçlara gidin Sayın Hocam.
<laughs> Ya bu şöyle oluyor.
<laughs>
Görevlendirme yani yurt dışı yurt dışı gitmemiz gereken işler. Ben de katılmak istiyorum ama şimdi böyle deyip sonra gidip bir de mağlup olursak sıkıntı olur.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
İnşallah ayağımız uğurlu gelir, hepsini yeneriz.
İnşallah.
Evet, benim oğlum U12'de. 8 yaşından itibaren altyapıda orta saha, orta ileri oynuyor.
Onlar da çok başarılı hocam.
Güzel oynuyor.
Yani galibiyetler çok.
Evet.
Haber yapıyoruz, ben de oradan biliyorum hocam. Evet.
Evet. O da çok Erzurumspor'un oyuncusu. Ama ben futbolun dışında değilim. Ben İstanbul Tıp Fakültesi'nde gol kralıydım zaten. Kendim futbolcuyum zaten. Şeyde Tıp fakültesinde teknik direktörüydüm. Mesela 25 takım arasında 3 sene önce şampiyon olduk. Yani bir şeyim var, benim teknik direktörlük durumum var.
Maşallah.
Bir de bizim bahsettiğimiz Yasin Hoca var. Bu 2019 yılının öğretmeni var. Yılın öğretmeni. Onunla birlikte o benim antrenörümdü. Ben teknik direktörüm. Beraber biz bir şampiyonluğumuz var. Dolayısıyla teknik direktörlük şeyimiz var. Beraber geçmişimiz var. Uzak değiliz. Her anını takip ediyoruz. İnşallah çıkacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Çok teşekkürler efendim programımıza katıldığınız için.